Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi birinci dönem birinci yazılıya çalışacağız. Ben sizin için internetten sorular toparladım. İnşallah işinize yarayacağını düşünüyorum. Başlayalım. Evet, birinci sorumuz şöyle. Sevap ve günahlarımızı yazan meleklere ne ad verilir? Evet, sevap ve günahlarımızı yazan meleklere kiramen katibin denir arkadaşlar. Zaten katip yazıcı demek. Buradan da kodlayabilirsiniz. Katibi gördüğünüz zaman yazıcı olduğu için bu, bu, bu sorunun doğru cevabı D. Münker Nekir de bilgisini verelim. Münker Nekir de kabirde sorgu sual melekleri. Allah'ın kim, peygamberin kim, gençliğini nasıl harcadı, geçirdin o soruları soracak. Azrail ve Mikail hakkında da şöyle bilgi vermek gerekirse. Evet, cami olarak kodluyoruz. Dört büyük meleği Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil. Cebrail vahiy meleği, vahiy getiriyor peygamberlere. Azrail canları alan melek. Mikail tabiat olaylarını düzenliyor. İsrafil de kıyamet günü suru üflüyor. Evet, dört büyük melek. Diğer sorularda da bu meleklerden soru gelecek, bilelim diye bu bilgiyi verdim. Evet, ikinci sorumuzda aşağıdaki peygamberlerin hangi ikisi Allah'ın Celle Celaluhu güç ve kudretinin bir işareti olarak babasız bir şekilde yaratılmıştır diyor. Evet, bunun doğru cevabı ne arkadaşlar? İlk peygamber Hazreti Adem olduğu için değil mi? Zaten o babasız bir. İki de e, en çok bilinir zaten babasız olduğu için Hazreti Meryem'den doğan peygamber hangisiydi? Hazreti İsa. Hazreti Adem ve Hazreti İsa'nın olduğu şık C şıkkı. Evet, diğer sorumuza geçelim. Evet. Şimdi üçüncü sorumuz. Kıyamet aşağıdaki meleklerden hangisinin sura üflemesiyle başlar? Bir, biraz önce ben dört büyük melekten bahsetmiştim ve sura hangisi üfler demiştim. Evet, İsrafil. Diğer sorumuza geçelim. Evet, diğer sorumuzda diyor ki aşağıdaki varlıklardan hangisi soyut varlıklardandır diyor. E, Türkçeden de hatırlayacaksınız soyut ve somutu. Soyut neydi? Elle tutup gözle göremediğimiz şeyler soyuttu değil mi? İnsan, bitki ve hayvan elle tutup gözle görebildiğimiz varlıklar. Buradaki olan ne? Melek. Başka soyut varlıklara ne örnek verebiliriz? Cinler, şeytanlar değil mi? Bunlar da soyut varlıklar. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Her can ölümü tadacaktır. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Sonunda bize gelece geleceksiniz. Enbiya suresi. Evet. Bu ayette aşağıdaki yargıların hangisine varılamaz, varılamaz diyor soru.
Evet, insan ahirette de sınanmaktadır. İnsan ahirette sınanmıyor. Evet, bu A şıkkı yanlış zaten. Diğerlerini de okuyalım. Dünya hayatı ölümle bitmektedir. Evet, bitmektedir. Allah'ın yarattığı in, yarattığı insanı sınamaktadır. Allah yarattığı insanı sınamaktadır. Evet. Evet. D şıkkı evrendeki her canlının bir eceli vardır. Evet. A şıkkından bu bilgiye varılamaz değil mi? Evet. Biz diğer sorumuza geçelim. Evet, şimdi değişik bir soru stiliyle geldik. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Cehennem, mahşer, cennet, ömür ve Cebrail'i boşluklara yerleştireceğiz. İlk, ahirette sevap terazisi ağır gelecek olanların ya da Allah'ın affedeceği kişilerin ebedi olarak yaşayacakları iyilik ve güzellik mekanı neresi? Tabii ki cennet. Buraya cennet yazalım. Diğer ne diyor? Bir canlının doğumu ile ölümü arasında geçen zamana ne deniyor arkadaşlar? Evet, bu da ömür. Diğer. Evet, ahirette herkesin toplanıp hesaba çekileceği zamana ve meydana mahşer deniyor değil mi? Mahşer meydanı. Evet, diğer Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlerine iletmekle görevli vahiy meleği, evet, dört büyük melekten olan neydi? Cebrail. Cebrail. Ve en son ahirette günah terazisi ağır geleceklerin ve Allah'ın affetmeyeceği kişilerin kalacakları kötülük ve ceza mekanına ne deniyor arkadaşlar? Tabii burayı görmeyelim inşallah. Cehennem. Evet, diyor ki aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birincisi, kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başkası bir başka kimse bilemez. Evet, sadece Allahü Teala bilir değil mi? Bu doğru. Diğerine geçelim. Mikail tabiat olaylarını düzenleyen melektir. Evet. Bu doğru. Melekler evlenip çocuk sahibi olan varlıklardır. Hayır. Melekler evlenip evlenmez, çocuk sahibi olmaz. Bu yanlış bir bilgi. Değil mi? Yanlış. Diğerine geçelim. Orada ne yazıyor? Yazıcı melekler sadece iyilikleri yazar. Hayır. Yazıcı melekler hem sevabımızı hem de günahlarımızı yazar değil mi arkadaşlar? Sadece iyilikleri yazmaz. Bu da yanlış. Ve diğerine geçelim. Melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Evet, doğru. Doğru dedik ona. Diğerine geçelim. Sihir yapmak dinimize göre büyük günahtır. Evet, bu da doğru.
Meleklere iman davranışlarımıza olumlu katkıda bulunur. Evet, birinin bizi gördüğünü, sürekli bizi takip eden, günahımızı, sevabımızı yazan meleklerin olduğunu düşünmek değil mi? Olumlu katkıda sağlar bize. Size bir hikayeyle bu çalışmayı bitireceğim. Bir gün Hazreti Ömer zamanında anne ile kız süt doldururken annesi diyor ki süte su koy kızım. Kız da diyor ki anne Ömer yasakladı ya süte su konmasını. Boş ver, Ömer nereden görecek diyor anne. Sonra bu arada da Hazreti Ömer sokaklarda geziyor halkın durumunu görmek için. Bu konuşmaya kulak misafiri oluyor. Sonra kız annesine diyor ki anne Ömer görmese bile Allah görüyor ya diyor. Ondan sonra Hazreti Ömer diyor ki evet, sonra bu kızı oğluna alıyor. Böyle güzel davranışı, huyu olan birini oğluma alayım deyip. Evet, melekler sevaplarımızı ve günahlarımızı sürekli bizi gözlüyor. O yüzden olumlu davranışlarda katkılar bulunuyor. İnşallah sınavınız da iyi geçer çocuklar. Başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin.